Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Arkadaşlar geçenki videomu abone olmuşsunuz. üç kişi abone olmuş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben çoğunlukla Kar doksan sekiz ile şey M yedi yüz altmış iki kullanıyorum.
Team match, let's go.
Burada. Normalde arena eğitimi girdim arkadaşlar. Ee, takımlarla maç ambar girmedim bu sefer. Arkadaşlar söyleyeyim.
Point for the red team.
Bunların hepsi çöp. Kompastörü da at. Hadi arkadaşlar başlayalım. Bu bir. Arkadaşlar kaç kilo alırım sizce? Nerede? Abi ama arkadaymış arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kötü oynadığıma bakmayın. Ben normalde bunu çok güzel oynuyorum. <clears throat> Arkadaşlar sesim biraz kısık gelebilir, o yüzden özür dilerim. Ben de bilmiyorum nedense böyle kısık geliyor. Arkadaşlar bu da telefon donduğu için şu an bütün iki tane video attım zaten. Arkadaşlar bu videoya ay kırk bin like diyorum ya. iki like yeniden arkadaşlar iki like gelirse P U B G Mobile'ın yeni bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar telefon kastığı için özür dilerim. Çünkü ben telefondan oynamıyorum. Ay telefondan oynuyorum, bilgisayardan oynayamıyorum. Bilgisayarda almadık. Arkadaşlar ben niye bu kadar kötü oynadığımı anlamıyorum. O yüzden pardon. Adam orada arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın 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 bakın. Ölmedi. Ay arkadaşlar pardon, oyundan çıktım, özür dilerim. Şunu bir kar doksan sekiz'e indirelim ya. Aklını alalım. Arkadaşlar nasıl kar doksan sekiz? Neredesiniz be? Hadi be. Bizim arkadaş aldı ya. Arkadaşlar yelek çöp oldu. Yeleği aldım. Arkadaşlar bak adam geliyor. Şu an alamadım. Bomba attı herhalde. Şunu of bomba attım tahmin ettiğim gibi. Hop öldüm ya. Hop arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Yeniden ama yine de çok özür diliyorum. Oynayamıyorum nedense.
The red team is in the lead.
Herhalde arkadaşlar heyecan bastırdı. Ben de tam şu an farkında değilim arkadaşlar. Adamlar arkada, adam arkada. Al, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Hadi be, yeniden çıktım ya. Öldüm. Arkadaşlar harita sırası çıkalım. Arkadaşlar farklı yeniliyoruz. Benim bu maçı hemen çevirmemiz lazım.
Killing spree for the red team.
Abi yattı ya. Yatmayın ya. Yatmayın ya. Uf. Yeniliyoruz. Hayır. Aldım aldım. Abi kafana taradım. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Ben de farkında değilim. Şu an çıldıracağım. Çıldırmak üzereyim. Resmen çıldıracağım ya. Öyle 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 kafadan evet. Bu maç çevirecek. Yenilmeyeceğiz. Arkadaşlar annemin sesi geldiği için özür dilerim. Arkadaşlar adamlar yok. Hepsini gördüm arkadaşlar. Şu bir. Rakibin of. Arkadaşlar yenileceğiz gibi. İnanılmaz kötü oynuyorum. Bu maçı çevirmemiz lazım da imkansız. Adam arkada. İndirin ya, indirin ya. İki kişiler indiremem. Of arkadaşlar yenildik.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Arkadaşlar çok kötü oynadığım için özür dilerim. Sadece takıma katkım çok az olduğu için yeniden özür dilerim. Arkadaşlar ben normalde buna bir kere otuz dokuz kill almıştım. O zaman YouTube kanalı açmamıştım. O yüzden yayınlayamadım. Of. Arkadaşlar yenildik. Arkadaşlar bir sonraki videomla görüşmek üzere. Hepinize hepinize bay bay. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu korona günleri çok zor geçiyor. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. iki like gelirse bunun yeni videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar belki ilerideki zamanda win alana kadar durmak yok da çekebiliriz. O yüzden arkadaşlar hepinize görüşürüz. Man.